Ekrana. Sevgili seyircilerimiz, bu programda Türkiye'nin en gerçek yaşam hikayelerini ve en gerçek sorularını izliyorsunuz. Bakın, otuz yedi yıllık kocanız bir televizyon programına şöyle bir mesaj atıyor. Diyor ki otuz yedi yıllık koca, ben karımdan sıkıldı, ay otuz dörtmüş pardon, ay üç yıl, yönetmen de beni uyarıyor, üç yıl, ha üç yıl ha beş yıl yani. Kocam diyor ki bu karımdan sıkıldım diyor. otuz yedi yıl sonra mı aklına geldi? Ne yapması lazımmış bu beyefendinin?
Ee, sıkılmak bir sonuçtur. Neden değildir. Bakın, ayrılmak bir sonuçtur. Sıkılmak bir sonuçtur. Sevginin bitmesi de bir sonuçtur. Sevgi kendiliğinden başlamaz, kendiliğinden bitmez. Bu insan eğer ilişkisinden sıkılmışsa kendisiyle ilgili kısma odaklanacak. Sen otuz yedi yıl sonra bir şeyden sıkılıyorsan burada kendinle ilgili olan konuya odaklanacaksın.
Hayır, o hanımefendi üzerine odaklanıyor.
Ama hayır, ondan sıkılmıyor.
Karımdan sıkıldım.
Ondan sıkılmamıştır aslında. Onun kendi geçirdiği de, devinimlerle ilgili bir problem vardır. Yıllar sonra birinden sıkılıyorsan ve ortada rutin dışında anormal bir durum yoksa bu seninle ilgili bir şeydir. Yani otuz altı yıldır sıkılmadın, otuz yedinci yıl sıkıldıysan
Bravo. Bir evlilik danışmanı olarak söyler misin? otuz dört yıldır bir insan bir şeyden sıkılmayıp da otuz beşinci yıl niye sıkılır?
heh, niye?
Başka birine mi aşık olmuştur?
Başka birine aşık olması da bir sonuçtur. Biz hep şey zannederiz. Birine aşık oldu, yuvasını yıktı. Birine aşık oldu, evliliğini bitirdi. Hayır. Ben onlara e, determinist bir, yani daha nedensel bir şekilde bakalım. Onu bir sonuç olarak görürüm. Ne oldu da boşandı? Ne oldu da aşık oldu? İliş, biz onu ikiye ayırıyoruz. İlişkisel bir problem mi, kişiliksel bir problem mi? Şimdi bu beyefendi otuz dört yıl sıkılmayıp otuz beşinci yıl sıkılmışsa onun hayatını incelemek lazım. Ama burada gelip de ihaleyi eşine yüklemesi büyük bir insafsızlıktır.
Sakın yani sunucu da delirdi mi, bu Nur da delirdi mi, niye sorulara kızıyor demeyin. Vallahi işte buna kızıyorum. Neden kızıyorum? İhaleyi kadınların üzerine yıkmasına kızıyorum yani.
Doğru değil. Doğru değil. Bu mesajı gönderen erkek kadın, yani bilimin cinsiyet dili olmaz. İster kadın yazsın ben otuz beş yıl sonra kocamdan sıkıldım, ister erkek yazsın, fark etmez. Ama işin doğası şu, yıllar sonra eşiniz gelip size ben senden sıkıldım diyorsa kusuru kendinde direkt aramayacaksın. Çünkü sen otuz dört yıldır bu insanla sağlıklı, mutlu bir evlilik sürdürüyorsan son bir yıldır onun hayatında ne değişti? Ruhsal yapısında ne değişti? Ekonomik düzeyinde ne değişti? İnsan iflas ettiği için evliliğini gözden geçiriyor. Depresyona girdiği için evliliğini gözden geçiriyor. E, birdenbire piyango çıktığı için de evliliğini gözden geçiriyor. Yani tek para...
Canım her şey olabilir. Evlenmek de boşanmak da hak.
Ha? Hak. Şimdi birçok parametre...
Allah'ın en sevmediği helallerden. Tamam, evet, boşanmasak iyi olur ama boşanıyoruz, ne yapalım?
Evet. Bu kadar çok e, etken değiştirirken bir kişinin gelip de ben burada ne hata yaptım ki kocam benden sıkılıyor diye kendine e, suçu yüklemesi kendi kul hakkına girmesidir.
Peki ne, ne dersin? Ekran başında şu anda bizi izliyor beyefendi. Şu anda bak bu ekranın hemen arka tarafında otuz dört yıllık karısından öyle bir sıkılmış ki hatta ben buraya niye sinirlendiğimi şu anda anlatamıyorum. Yazdıkları var. Bunu ekrana taşımak istemiyorum yani.
Şunu söyleyeceğim. Bu eşiyle beraber çözmesi gereken bir konudur. Neden sıkılıyor? Duygusal eksiklik mi? Cinsel eksiklik mi? E başka bir süreç mi? Yani hayatında hangi e, dinamik değişti ki böyle bir duyguya kapıldı?
Hayatım otuz dört yıllık evli bir adam şu anda kaç yaşındadır mesela tahmin et.
Ya otuz dört, hani minimum on sekiz hesaplarsak elli iki oluyor.
elli iki yaşında.
Ortalama yirmi beş yaşından önce de evlenmeyi pek önermiyorum ben.
Tamam, yirmi beş yaşında evlendiğini düşün.
altmış diyelim o zaman.
yirmi beş yaşında evlendiğini düşün.
altmışa gelmiş.
altmış yaşında. Cinsellikten dolayı mı karısından ayrılıyordu?
Ee, ya çok böyle hipotez kurmak istemiyorum ama o da bir etken olabilir. Duygusallık da bir etken olabilir ama şunu da unutmamak lazım. Cinsellikten boşansa bile, ayrılsa bile, sıkılsa bile bu kadın suçu değildir. Niye biz burada ihaleyi hep e, diğer, ya şeye benziyor bu. Kim önce karakola şikayete giderse o daha haklıdır gibi. Kim önce evlilikten şikayetçi oluyorsa sanki onun hiçbir suçu, günahı yokmuş gibi.
Yokmuş gibi.
Olur mu? Sen sıkıldın.
Tabii aslında burada bir de kadını dinlemek lazım. Kadın ne anlatacak?
Tabii ki de kesinlikle. Bizim meslekte şöyle bir şey vardır. İki tarafı dinlemeden hiçbir zaman sağlıklı bir yorum, sağlıklı bir yol çizemezsiniz.
Evet. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, enteresan sorular geliyor. Dedim ya bu programda gerçekten enteresan sorular, enteresan e, konular var. Şimdi bir gece kalkıyorsunuz su içmeye. E, mutfağa doğru giderken e, yandaki odanın ışığının açık olduğunu fark ediyorsunuz. Aa, içeri bir giriyorsunuz ki kocanız internette kadınlarla konuşuyor.
Benden ne duymak istiyorsun?
Senden ne duymak istiyorum diye ben, ben seyirci senden ne duymak istiyor onu soruyorum şimdi. Hanımefendi diyor ki Nur Hanımcığım diyor sizce kocam beni aldatmış sayılıyor mu sayılmıyor mu? Ya bizcesi değil de sizcesi benim için çok önemli.
Aslında sana sorarken soruyu sorana sormak istiyorum. Mesela bana bunu yazıyor sosyal medyada.
Tamam, soruyu soran şu anda karşında.
Ben de ona diyorum ki benden ne duymak istiyorsun?
İsmini niye veremiyorum? İstemediği için veremiyorum.
İhtiyacımız yok zaten. Ben de, ben ona direkt soruyorum. Diyorum ki benden ne duymak istiyorsun? Diyor ki hocam sence aldatma mı? Şimdi bu soruyu soran insan zaten bu durumdan rahatsız olduğu için soruyor. Zaten cevabı biliyor, sana teyit ettirmek istiyor.
Sence aldatma mı?
Yani içeriye bakmak lazım. Diyelim ki o kadın bir akrabası, bir ablası veya bir rahatsızlığı.
Ne içeriği hayatım tanımadığı başka kadınlar.
Bak diyorum ya, detaylar her zaman önemlidir. Bakın detay.
Tamam, içeriye bakalım o zaman.
İçeriye baktık.
Peki konuştuğu kadın hayır.
Başka bir kadın varsa.
Konuştuğu kadın hiç tanıdığı bir kadın değil. Kadınlar bu arada.
Tamam.
İnternet üzerinde başka başka kadınlar.
Biz bunu zaten tartışmamıza, tartışmaya açmaya gerek duymuyoruz ki. Bu zaten ihlal edilen bir davranış. Yani evliliğin güvenlik alanını, sadakat sınırını zorlayan bir davranış.
Aldatılmaya girer mi?
Girer tabii. Aldatmanın reali sanalı yoktur. Aldatma aldatmadır. İster yazışsın, ister görüntülü görüşsün, ister mesajlaşsın, ister WhatsApp'ta yazsın, ister gitsin bir yerde oturup çay içsin veya başka bir şey yapsın.
Peki ne yapmak gerekir böyle bir durumda? Gecenin bir yarısı kalktık ve kocamızı yan odada e, böyle ışığı da kapatmış bir şekilde başka kadınlarla yazıştığını gördük. Su içmeye giderken bir yandan da bastık onu yani odada.
Bastık.
Ne yapacağız?
Kişi ne yapmak istiyor?
Bak seçenek yine.
Ben ne yapmak istediğimi söylemeyeyim canlı yayında şimdi.
Ha şimdi şimdi ben ben burada bir danışman olarak şunu söylerim.
<laughs> Yani o odayı kafasına geçiririm herhalde.
Ee, bilinenin aksine çok enteresan. Bilinenin aksine e, aldatılanlarda boşanma oranı en düşük rakamlardadır, biliyor musun? Biz hep şey diyoruz ya böyle aldatıldı vur tekmeye gitsin, böyle hani böyle kişisel gelişimci gazcıları vardır ya, işte yakaladın vur tekmeye gitsin, öyle değil. O iş öyle olmuyor.
Aha, o gazcılardan biri de benim herhalde. <laughs>
Bilmiyorum. <laughs> Ya o öyle, o iş öyle değil. Çünkü ortada bir tarih var, bir evlilik var, bir süreç var. Yani bazıları diyor ki tamam bir kere hata yapmış, ben bir şans vereyim. Bu şansı hak edip hak etmediğini de deneyeyim. Ondan sonra karar vereyim diyor. Bazıları dediği gibi vuruyor tekmeyi gidiyor.
Ne yapmak lazım?
Kişi bu öncelikle şunu çok net söyleyebiliriz. Eşinden bunu saklamayacak. Bunu gördüyse onunla bunu konuşacak. Sen bu konuyu kapattığın zaman anla, anlamı olmayan davranışlar sergileyeceksin ona.
Bana bu konuyla ilgili bir canlandırma yapar mısın? Odaya girdin ve kocanı, yani şu anda canlandırma olduğu için söylüyorum, başka kadınlarla yazışırken yakalayan bir kadın rolünü canlandırır mısın?
Hı. Hemen konuşacak. Sen kimle...
İşte konuş ama şöyle hemen konuşacaksın değil. Gerçekten o konuşmayı şu anda bize canlandır.
Şimdi Cem Yılmaz diyor ya hangi kadın diye bir fikrasında şeyinde. Yani bunu yapan kişi eğer o hatasını kabul ediyorsa sorun yok. Ama çok net söyleyeyim. Adam bunu reddetmek istiyorsa ya bilgisayarı kapatacaktır ekranını, ya kadını suçlayacaktır.
Tabii.
Sen bu saatte niye uyandın diye, ya da sana ne diyecek, sen niye beni boğuyorsun diyecek. Şimdi bazı insanlar hat, tabii ki şüpheci diyecek, haklı, evet.
Hasta mısın diyecek. Sen ruh hastasısın diyecek. Gecenin bir yarısı kalkıp bana baskı yapıyorsun diyecek. Ben burada internette oynuyordum, sen e, ruh hastası git tedavi ol diyecek kadına.
Evet, ben yani diyorum ya, bu çok iyi bir gaslighting'tir, çok iyi bir manipülasyondur. Yani hem adamı yakalarsın, bir de günün sonunda sen suçlanırsın. İhale, evet zeytinyağı, yani zeytinyağı aslında suyun üzerine çıkmaz.
Zeytinyağı.
Su buna izin verir.
Su buna izin verir, doğru.
Evet. Şimdi baktığımız zaman bu tip durumlarda sen, orası ilişkinin kırılma noktasıdır güvenle ilgili.
Hı hı.
Ya orada dik duracaksın, o, o konu, bu illa boşanmak değil. İnsanların zihni şeye gidiyor. Yakaladım boşanayım. Ben ona karışmıyorum. Meslek hayatımda hiçbir danışanıma ne evlen dedim, ne boşan dedim, ne şans ver dedim, ne de vermedim. Verme dedim. Sadece şunu dedim. Bunu yaparsan budur, bunu yaparsan budur, bunu yaparsan budur ve sen ne istiyorsan onu yap. Böyle biri bana gelse diyeceğim şey şu. Bu konuyu kapatırsan bu senin içini yer. Çünkü insanın en temel ihtiyacı sevmek veya sevilmek değildir, güvenmektir. Güvenmek sevgiden ve sevilmekten daha güçlü bir duygudur. İnsan güvenmediğini sevemez, güvenmediğine duygularını bırakamaz, güvenmediğine dokunamaz. Şimdi diyorlar ki hocam yakaladım ama konuşsam kötü şeyler olur. E böyle de kötü bir şey oluyor. Saklıyorsun, içinden bir sürü şeyler kopuyor ve sen iki sene sonra bu adamın bu adama karşı hissettiğin bütün sevgiyi kaybedeceksin.
Peki ama konuşmaktan konuşmaya fark var. Nasıl konuşsunlar? Seni Allah kahretsin diye terlik mi fırlatsınlar?
Bunu gör...
Ya da hani na- nasıl bir tepki versinler?
Ha söyleyeyim.
Birçok insan sırf yanlış üsluptan dolayı, yanlış kendini ifade etmekten dolayı haklıyken haksız duruma düşüyor. Telliği kaldırıyor. Olay kadının niye tellikle adamın kafasına vurduğuna geliyor. Konu, o konu.
Olay şiddete geliyor orada.
Tabii ki sen bana nasıl vurursun, nasıl işte gözüme patlattın da şu. Ben de orada diyorum ki önce kendini hazır hisset. Eğer o an bir şey yapamıyorsan bile şu tuzaklara düşme. Suçlama, eski defterleri açma, işte o başka olaylara bağlama. Buraya değil, bir konuşma yapacaksak temel kuralımız şu olmalı. Sadece o konuşmada o konuyu konuşacağız. Annesine bağlamayacağız. Antropolojik kazı yapıp nişanlık dönemine de bağlamayacağız. O konuda onu konuşacağız. Sen dün akşam bir kadınla yazışıyordun, ben bunu gördüm. Önce bana bunu bir açıkla. Yargılamıyoruz. Önce bana bunu bir açıkla. Adam savunuyor. Hayır, bunu kabul edemem. Ben gözümle gördüm. Bunu devam edeceğiz. Ve burada bununla ilgili şunu diyeceğiz. Bu bir aldatma ve ben bununla ilgili gerekirse boşanacağım. Ve bana bunu önce bir açıkla. Adam kabul etmiyor, reddediyor. Biz taviz vermeyeceğiz. Biz onu gördük, biz onu duyduk ve bu konuda geri adım atmayacağız.
Hmm.
Adamın iki seçeneği var. Ya üstünü kapatıp sonucuna katlanacak ya da oturup bu hatasını kabul edip özür dileyip karşıdakinin güvenini nasıl sağlarım diye bir yola girecek. Ama çok enteresan Nur, şöyle bir sorun var. Bu ülkede aldatanlar değil, aldatılanlar ilişkiyi kurtarmak için daha çok çabalıyorlar.
Doğru.
Bak, aldatılanlar daha çok.
Niye?
Kadın aldatılmış, kadın danışmana gidiyor.
Neden? Neden?
Çünkü kadın yuvasını kurtarmaya çalışıyor. Adam için, şimdi onun biraz başka bir boyutu da var. Erkekler genellikle bu böyle egolarını tatmin eden, hatta biraz da cinsel odaklı aldatmaları aldatmadan bile saymıyor. Anlık bir şey gözüyle bakıyor. Kadınla erkeğin orada olaya bakış açısı var. Kadın birine böyle bir şey yöneltebilmesi için, yani biriyle böyle bir yazışa, yazışma yapabilmesi için gerçekten duygu yüklemesi gerekiyor. Anlam yüklemesi gerekiyor.
Doğru.
Erkek için böyle değil. Erkek yakalandığı an on yıllık aldatma olsa bile pırt diye oradan kesip atıyor.
Kesip atıyor. Doğru.
Ama kadın için öyle değil. Mesela erkek evliyken aldatır ama eşimi çok seviyorum der. Kadın evliyken aldatır, eşim bana kötü davrandığı için aldatıldım der, aldattım der. Yani kadının evliliği kötüyken kadın aldatır, erkeğin evliliği iyiyken de aldatabilir.
Hmm.
Yani oradaki ana dinamik ne? Erkek kendi ruhsal süreçleriyle, zihinsel süreçleriyle, içindeki değersizlikle, egosunu tatmin etmekle, belki de bazen elde etmek dürtüsüyle de aldatabiliyor. Ama bu şey değil.
Aldatabiliyor.
Bak burada da şu tuzağa düşmeyelim. Nedeni ne olursa olsun aldatma bir insanın hakkı olamaz. İki seçeneğin var. Ya boşanırsın ya da ilişkini iyileştirirsin ama aldatmazsın.
Burada en önemli e, seçeneklerden bir tanesi de aslında o anda yakaladığın anda hakkını doğru savunabilmek, değil mi?
Evet, tuzağa düşmemek gerekiyor.
Hiç olayı saptırmadan, senin dediğin gibi antropolojik kazı yapmaya gerek yok. Ta bana düğünde şöyle yapmıştın, kayınvalidem bunu söylemişti, Allah kahretsin sen de hep böylesine girmeden direkt olarak ben senin başka bir kadınla yazıştığını gördüm. Bunu bana neden yaptın?
Evet, bu budur yani.
Buradan yürüyeceğiz. Peki.
Buradan yürüyeceğiz.
Ee,